Ben Müslümanım diyen her şahsın yerine getirmesi gereken sorumluluklar, görevler var. Bu görevlerden birisi de zenginliğe kavuştuğu zaman Müslümanın zekatını vermesidir. Zekat her zengin Müslümanın üzerine farzdır. Bu farzı yerine getirmek kişinin malını korumasına, Allahu Teala'yı razı etmesine, büyük bir mükafat kazanmasına, Cenab-ı Allah'ın katında cennete biraz daha yaklaşmaya vesiledir. Ama bu ibadeti yerine getirmeyenler de kıyamet gününde büyük bir azapla karşı karşıya kalacaklardır. Zekatın fakirlerin hakkı olduğunu bizzat Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bildiriyor. O halde Müslüman zekatını vermelidir. Nasıl namaz kılmadan olgun bir Müslüman olunamıyorsa ki zekat vermeden de kamil bir Müslüman olunamaz. Allahu Teala ayetlerinde zekatla ilgili şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve akimus salâ. Namazı dosdoğru kıl. Ve atuz zekâ. Zekatı tas tamam ver. Ve akradullaha kardan hasene. Ve Allah'a güzel bir borç verin. Bu Allah'a vermiş olduğunuz bir borçtur. Cenab-ı Allah'ın yanında bu bir emanet olarak kalır ta ki mahşere kadar. Allahu Teala o borcu günü geldiğinde mutlaka öder. Bizzat Rabbimiz öyle buyuruyor. Karz-ı hasen, Allahu Teala'ya borç vermek. Hani Tövbe suresinde de diyordu ya Allahu Teala, Cenab-ı Allah cennet karşılığında müminlerden canlarını ve mallarını satın almıştır. Tıpkı bunun gibi Rabbul Alemin zekatı da Allah'a verilen bir borç olarak kabul ediyor ve devamında da buyuruyor ki siz kendi nefsiniz için önden ne gönderirseniz gönderdiğiniz her iyiliği teciduhu indallah, Allah katında bulacaksınız. Huve hayran ve a'zamu ecran. İşte bu Allah katında daha iyi ve sevapça daha büyük olarak var edilmiştir. Sevap bakımından da hayır bakımından da bu daha hayırlıdır. وَاسْتَغْفِرُ اللّٰهِ. Öyleyse Allah'tan mağfiret dileyin, bağışlanma dileyin. İnnallâhe gafurur rahim. Şüphesiz ki Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Ayet-i kerime oldukça açık ve Cenab-ı Allah tıpkı namazda olduğu gibi zekatın ibaresini kullanırken de emir sigasıyla kullanmış, yani bize emretmiş. Mevla'nın açık şekilde emirleri de üzerimize farzdır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zekat olarak malının tamamını vermiş. Normalde zekat kırkta birdir. Bugünkü kavramla yüzde iki buçuktur. Ama Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki bu cimrilerin zekatıdır. Yani bu kadar inceden inceye hesap yapmak Ancak cimrilerin adetidir. Cömertlerin zekatı bunun üzerindedir. Dolayısıyla Hazreti Ebubekir de cömertlikle nam saldığı için malının tamamını vermiş ama malım eksilir diye korkmamış. Malım eksilir korkusuyla zekatı saklamak, zekatı vermemek şeytanı sevindirir. Zekat fakirle zenginin kaynaşmasına vesiledir. Sözlük anlamı olarak zekat artma, çoğalma, temizliktir. Nema diyoruz Arapçada. Malın fazlalığı, malın kiri. Yani kişi zekat verdiği zaman aslında malını bütün artıklardan temizlemiş oluyor. Bir de zekat kişinin malını muhafaza altına alıyor, koruyor. Buna bir örnek Peygamber Aleyhisselam zamanında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün böyle mescitte, mescidin tabi böyle kapıları bacaları yok. Etrafı kerpiçle örülmüş, her tarafı açık. Ses her tarafa gidiyor. Medine'de azınlık da olsa Yahudiler, Hristiyanlar var. Peygamber Aleyhisselam zekatın faziletlerini anlatıyor. Ve diyor ki zekatı veren kimsenin malını Allahu Teala korur. Oradan geçen bir Hristiyan bunu duyuyor. Ve o Hristiyan gidiyor bir Müslümanı yakalıyor. O Müslümana diyor ki sizin malınızdan zekat nasıl hesaplanıyor? O hesabı öğretiyor Hristiyana. Hristiyan diyor ki benim ortağım şu anda çölde. Eşkıyalar yolu kesiyor. O zaman çok meşhur. Şayet Muhammed'in dediği olursa aleyhissalatü vesselam malım korunursa demek ki hak peygamberdir, iman ederim. Ama malıma bir zarar gelirse de onu öldürürüm. Zekatı veriyor, sonra ortağından haber bekliyor. Bir müddet sonra haber geliyor Medine'ye ve eşkıya kervanı bastı, bütün mallar telef oldu şeklinde. Hristiyan da bunu duyuyor. Ortağı da o kervanın içerisinde kılıcını kuşanıyor giderken ortağından bir haber geliyor. Diyor ki haber Medine'ye ulaşmıştır. Telaşlanırsın diye derhal ben de sana haber göndermek istedim. Yolda ilerlerken birden bizim develerimiz çöktü. Kervan epey uzaklaştı. Mızraklar soktum develere, şişler batırdım, kalkmadılar, yürümediler. Belli bir zaman sonra kendiliğinden kalktılar ve yola devam ettiler. İleride gördük ki kervan soyulmuş. Ama bizim mallarımıza bir şey olmadı. Endişelenme, korkma sakın diyor. Kılıcı belinde Peygamber Aleyhisselam'ın huzuruna gidiyor. Kılıcını ve üzerindeki değerli eşyaları Peygamber Aleyhisselam'a teslim ediyor. Diyor ki ben hak olduğuna iman ettim, Müslüman oldum.
Nasıl İslam'a gireceğim? Nasıl Müslüman olacağım? Bana bunu söyle. Kardeşler, dini anlamda zekat Müslümanın, Müslüman zenginlerin seneden seneye mallarının bir bölümünü fakir ve yoksullara vermesidir. Hicretin ikinci yılında zekat farz kılınmıştır. Ve beş temel ibadet vardır. Hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Bu beş temelden birisi de ve bunların üçüncüsü de nedir? Ve itaiz zekati. Zekatı vermek. Bu temellerden biri sarsılırsa binanın çökmesi daha kolay olur. Dolayısıyla bizim farz olan bu ibadeti de eğer mali imkanımız varsa yerine getirmemiz Allah'ın üzerimize farz kıldığı bir haktır. Zekat kişinin kendi isteğine bırakılmamıştır. Yoksulun, zenginin zimmetinde bulunan malıdır zekat. Zenginin yerine getirmek mecburiyetinde olduğu bir görevdir. Rabbul Alemin buyuruyor ki Estaizu billah: وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Onların mallarının içinde, yani nisap miktarı malı geçmiş, dinen zengin sayılan kişilerin mallarının içinde fakirlerin ve isteyenlerin hakkı vardır. Hakkun, bu hak onlarındır. Zaten zekatı verirken de verebilenler onu kendi malı olarak görmeyenlerdir. Onu kendi malı olarak görenler zekatı veremezler. Şu düşünceden Müslümanın sıyrılması lazım. Ben çalışıyorum, ben yapıyorum, ben kazanıyorum değil. Nice ayetler var. Mevlamız buyuruyor ki o ayetlerde وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ. Bizim size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. Rızkı kim veriyor? Rezzak olan kim? وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Ondan başka hakiki rızık verici yoktur ama sonuç itibariyle bugün sebepler dairesinde biz rızkın sebeplerini de rızkın sahipleri gibi görmeye başladık. Onun için insan bugün ne yapamıyor? Rahat rahat infakta bulunamıyor. Ben yaptım diyen bir adam kolay kolay infak edemez ve verdiğini de çok büyük zanneder. Mevla'ya zor yok. Küçücük bir sebep yaratır ve o sebeple Allah muhafaza seni bir yatağa düşürür. Aylarca seni yatağa bağlı tutar. Hani sen çalışıyordun, kazanıyordun ya, hadi çalış da görelim. Hadi kazan da görelim. Sen ben kazanıyorum, enayi miyim ben millete dağıtacağım diye düşünüyorsan Mevla zaten ondan istemiyor.
Mevla buyuruyor ki sen rızık verici olarak Allah'ı görüyorsan bizim size rızık verdiklerimizden Allah yolunda dağıtın. Allah yolunda harcayın. Onun için kardeşlerim, zekat olarak çıkarılacak mal bizim malımız değildir. Allahu Teala bizim malımızın içine katıyor. O fakirin hakkıdır, isteyenin hakkıdır ve biz o zekatı vermekle hem sevap kazanıyoruz, hem rızayı bari hasıl oluyor, hem malımız koruma altına giriyor ve daha nice böyle hikmetler, böyle mükafatlar var.